Soru 12. Çevresi 34,5 metre olan dikdörtgen şeklinde bir bahçenin A köşesinden başlayıp D'ye kadar yürüyor. A'dan B'ye 3 büyük, B büyük adım demek. 3 büyük artı 2 küçük. B'den C'ye 8 büyük artı 5 küçük. 1 büyük artı 7 küçük. C'den D'ye 1 büyük artı 7 küçük adım atıyor. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit. 7B, 7K artı 1B, 3B artı 2K'ya eşit. Şuraya yazalım. 1B artı 7 küçük eşittir 3 büyük artı 2 küçük. Buradan 1 büyüğü bu tarafa gönder. 2 küçüğü bu tarafa gönder. 7'den 2 çıkar. 5 küçük. 3B'den 1B çıkar. 2B'ye eşit. O zaman küçük adım 2x, büyük adım 5x olur. O zaman kısa kenarı bulalım. 2x 2 kere 7 14, 5 daha 19x kısa kenar. Uzun kenarda bulalım. Büyük 5x, 5 kere 8 40. Küçük 2x 10 da 50x. 50x de uzun kenar. Toplayalım şimdi, çevreyi bulalım. 50, 19 daha 69. 2 ile çarp. Dikdörtgenin çevresi 69 çarpı 2 138x bulunur. Eşittir 34,5 metre. O da bunu santimetreye çevir. 1 metre 100 santimetre, 100 ile çarp 34,5'u 3450 santimetre yapar. Bunu buna böleceksin. 3450'yi 138'e böleceksin. X'i bulacaksın. Büyük adımı soruyor. 5x büyük adım. 5 ile çarpacaksın. Bu bulduğun sonucu değeri. Bölme işlemini yapacağınız gençler. Üşenme. Böyle gelebilir bölme işlemi. Böl. 345'te 138. 2 defa vardır muhtemelen. Yazalım. 3, 2 kere 8 16. Elde var 1. 2 kere 3 6 1 de elde 7. 2 kere 1 2. Çıkar. 15'ten 6 çıkar 9. Burada kaldı 3. 13'ten 7 çıkar 6. Burada 0 kaldı. 0 aşağı in şimdi. 690'da 138. 5 kere vardır muhtemelen. 5 kere 8 40. Elde var 4. 5 kere 3 15. 4 de elde 19. Elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde 6.
25. 5 çarpı 25 125.